Allahu Ekber, Allahu Akbar.
Merhaba ey şehri Ramazan, medet ya şehri Ramazan. Merhaba ey şehri Ramazan, merhaba. Merhaba ey şehri rahmet, merhaba. Merhaba ey şehri Kur'an, merhaba. Merhaba ey şehri Furkan, merhaba. Donandı her yer kandillerle, doldu camiler müminlerle. Hoş safa geldin şehri Ramazan, hoş safa geldin şehri gufran, merhaba. Merhaba ey şehri saadet, merhaba. Merhaba ey şehri Ramazan, merhaba. Mübarek Ramazan ayı. Kalbimizi onun yoluna koyma, ellerimizi daim onun dergahına açma zamanı. O bizi görür ama biz onu göremezken, görme arzusuyla ona yaklaşma zamanı. Bembeyaz yağan bir karın ne yaşanmışsa yaşansın, geçmişin tüm hatalarını örttüğü gibi, Ramazan ayının da kulların tüm hatalarını örterek af dileme vakti. Hoş geldin, safalar getirdin ey şehri Ramazan. Bizler nefsimizi bilmeye, ölmeden ölmeye geldik. Kula kul olmaya değil, Rabbimize yönelmeye geldik. Şu geçici dünyanın kalıcısı olmaya değil, güle güle demeye geldik. Ondan geldik ve yine ona dönmeye geldik. Allah Azze ve Celle, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hamd, alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Rahmet eden, bağışlayan, esirgeyen, bütün canlılara nimet veren Er-Rahman. Bağışlayan, esirgeyen, ahirette yalnız müminlere rahmet eden, günahlarını bağışlayan Er-Rahim. Her şeyin hakimi, bütün kainatın hükümdarı, görünen ve görünmeyen alemlerin sahibi, El-Melik. Her eksiklikten münezzeh, El-Kuddüs. Esenlik veren, kullarına rahmet ve bereket ihsan eden, onları emin kılan, Es-Selam.
Güven veren, vaadine güvenilen El-Mü'min. Gözetici ve koruyucu, bütün varlığı görüp gözeten, yetiştirip varacağı noktaya ulaştıran, her an bütün varlıkları gören El-Müheymin. Yenilmeyen yegane galip, mağlup edilmesi mümkün olmayan, emir ve iradesine karşı bütün kainatın zerre kadar hükmü yoktur. El-Aziz. Dilediğini cebir yoluyla yapan, kayıtsız şartsız herkese cebredecek güçlü olan, hiç kimse tarafından kendisine cebir olunamayan El-Cebbar. En büyük ve en yüce olan, büyüklüğünü, ululuğunu her an ve her yerde gösteren El-Mütekebbir. Yaratıcı, El-Halık. Her şeyi düzenli bir şekilde yaratan El-Bari. Tasvir eden, her şeye şekil ve suret veren El-Musavvir. Günahları tekrar tekrar çokça bağışlayan El-Gaffar. İsyankarları kahreden, hiçbir şekilde mağlup edilemeyen, üstün gelinemeyen El-Kahhar. Karşılıksız veren, sonu gelmeyen bağışların sahibi El-Vehhab. Rızık ihsan edici, tekrar tekrar bol bol rızık veren El-Rezzak. Oruç tutan müminin susması tesbih, uykusu ibadet, duası müstecap ve amelinin sevabı da çoktur. Hoş geldin ayların en birincisi ey şehri Ramazan. Hoş geldin. Ramazan ayı girdiği zaman cennetin kapıları açılır, cehennemin kapıları kapanır ve şeytanlar da zincire vurulur. Hoş geldin on bir ayın sultanı.